Efendim falan yerde bir veli var, gidip onun elini tutalım. Git tut. Allah'ın bir velisinin eline elini verdiğin zaman yiyicilerden kurtulursun. Tanrı eli onların üstündedir bilirsin. Hani Hüdeybiye'de ağacın altında el ele koydular. Cenab-ı Peygamber'in eli en üstündeydi. Değil mi? Hüdeybiye bid'atı. Bu bid'at işi masal değildir. Hikaye değildir. Bunun böyle olduğunu anlamak için vuku'a gelmiştir o. O Hüdeybiye'de Cenab-ı Peygamber'in yubayuneke yubayunallah hani var ya, elleri ellerinin üstüne koydular, böyle and içtiler. Resulullah Efendimizin eli de en üstündeydi. Bu herhangi bir bid'at değildi. Bu nesle, bizim neslimize, dünyaya böyle vakanın dünyada mevcut olduğunu anlatmak için yapmıştır Cenab-ı Peygamber bunu. Yani her zaman elin altında el vardır. Veli vaktin peygamberidir demek. Resulullah'ın nuru onda tecelli eder. Vaktin bir kavsı vardır. İşte o eli bulup tuttu mu Hüdeybiye müsalahasında Resulullah'ın elinin altına girmişsin demektir. O demektir. Nasıl olurmuş? Nereden biliyorsun efendi? Ulan bilmeye lüzum yok. 10 kişi daha dünyadayken cennetle tebşir edilmiştirler. Aşere-i mübeşşere bilirsiniz değil mi? Daha ölmeden siz cennetliksiniz diye ayeti kerime geldi. Hangileri onlar? İşte aha onun elinin altına girenler. Gir sen de ol cennetlik. Ne korkuyorsun? Cennete girmek o kadar güç mü zannediyorsun? Efendim efendimi yok. Secde bak halılar yırtıldı. Kafanı süre süre. Bir gün kafan da sürünecek, işte gittin cennete. Sürmeyenler ne halt etsin? Sürmeyenler diyor ki Allah gafurur rahimdir diyor. O ümit ediyor da senin halıları yırtıyorsun. Sen nasıl gitmeyeceksin? Buz gibi gideceksin. Öyle yağma yok. Öyle küçük bir şeyden güm diye aşağı gitsek hep bırakır çıkarız dışarı. Yeter bu kadar deriz. Öyle iş olur. Tamam oldu, ondan sonra herif para kazanır, kazanır, kazanır. Ondan sonra da tamahı başlar. Yine kazanacağımdır. Siz kazanmışsınız, devam ediyorsunuz, daha kazanacağım diye. İslam'ın da tamahı vardır. Efendim, bu sahabelerin cennetle tebşir edilmesi demek, kıyamete kadar bunun vakti vardır demektir. Vakit geçti deme, ben ne yapayım şimdiye kadar siz masal hikaye dinlemediniz. El elden üstündür.
O üstün elden de üstün el var. Ava giderken avlanma oğlum. Serçe kuşu vardır bilirsin, tip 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 şeydir. Bir şey yiyeceği zaman 80 defa etrafına bakar. Bir tane alacağım diye avcıya tutulmamak için. Sen kelepir diye arkana basmadan alırsın.